Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benimdir o benim milletimindir ancak Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal kahraman ırkıma bir gül ne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden biridir, hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben dimi aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Gaybına farkını saymış da çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi seyhattim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın. Siperet gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun incitme yazıktır yatanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şu duranacak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar, kişi hadetleri dinin temeli ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu cerret gibi yerden naaşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakkı hakkı hakka tapan milletimin istiklal. Milletimin istiklal.